Allah! Şunun içine bak be. Başlıyoruz. Yes be. Allah'ını ölürüm sen. Şov şov motor şovu be. Allah be. Egzoz başka bir şey ya. Bak bak. Öf. Normalde duman da atıyor da görünmüyor pek. Ortada bir susturucu perdenin altında. Boğazdan sekiz delikli. Motora binersem illegal kuralsız binerim kardeş ben. Aha meydan burada. Egzozlu binerim, egzozlu. Bunu kafanıza sokun. Al. Bu da burada. Saklımız yok. Haydi. Allah be. Benzinimiz full. doksan beş liraya doluyor. sekiz yüz kırk kilometremiz yenilendi. Yavaş yavaş yükseliyor. Nazar boncuğumuz. Allah be. Ölürüm senin yoluna be. Bak şimdi hırlamaya bak. Duyuyor musunuz mu? Yettiğini düşünüyorum. Tatmin edici. Arada bir çıkıyorum. Ama bu şekilde çıkıyorum. Bu şekilde. Bak.
Anlayın bunu, anlayın. Kafanıza sokun. Ben böyleyim. Aynasız, kasksız, kuralsız, xenon farlı her bok var bende. Kimseden de korkmuyorum. Kralınız değil, alayınız gelsin.